Arkadaşlar kanalıma evet hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kimle beraberiz? Enver. Miray ne yapıyorsun?
Yapsana. Adımı yazamadım.
Aa.
Ablam kapattı.
Bugün yanımıza sefalar getirsin Enver.
Büyük harf, büyük harflerle Enver.
Enver Yılmaz var.
Tamam.
Enver kendini tanıtır mısın?
Benim adım Enver.
Sen yapabilirsin.
Soyadım Yılmaz. Ee, e, me memleketim e, Antep. Ee, yaşadığım yer İstanbul. İstanbul.
Yaşadığın yer İstanbul. Snapchat'ten izleyelim. Alo alo.
Sen yapsana.
Büyük harflerle Enver
Arkadaşlar ne oluyor?
Ben yapamıyorum.
yazacağım.
Arkadaşlar yeni videomuzun perdesi.
Şuraya.
Artık yeşil perdemiz var. Yeşil perde dağlı perde. Çok iyi değil mi abi? Baba bunu şirket tasarlayamaz öyle değil.
Tamam.
Arkadaşlar size ayak uydurmak için her şeyi aldım bak odaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda odamız takım olacak.
Peki bu e, peki peki bu oyuncak videosu olsun.
Her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Çalışmalara devam ediyoruz. Şu anda <laughs> Şu anda perdelerimiz her şeyim hazır arkadaşlar. Şu anda yatak hazırlığına geçtik. Yataklar da hazır olacak. Her şey takım olacak. Halılara geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda halı siyah beyaz. Bir de Beşiktaş değil, Fenerbahçe. Ona söyleyeyim. Her şey taşımaya devam edecek.
Mi.
Yandaki tuşa abone olursanız arkadaşlar bir kişi abone olmuş, o da Enver Yılmaz.
Miray. Miray. Ay.
Bir kişi abone oldu.
Miray.
O da Enver Yılmaz'mış. Arkadaşım bu kim? Mir King. Mir King.
Miray.
Mir King baba. Mir King. Mir King. Yeni model. Hı.
Nerede?
İki dakikada bir elektrik gidiyor. O yüzden arkadaşlar. Lan kendime bakıyorum. Sürekli kamera burada, kamera burada, burada.
Bırak Miray.
Arkadaşlar masaya
Ee, benim sevgilim
Miray'la Miray.
oturduğumuzda biz her zaman takip eden bir kameramız var mesela.
olsaydı adı King mi, King mi olsaydı?
Ben kafam burada.
Yok King Kong.
Buraya doğru gidiyorum abi.
Hmm, Fatih Miray sen.
Böyle. Kameramız her türlü arkadaşlar böyle böyle hareket edecek biz mesela. Kafamı böyle uzatacağım şu anda. Her şekilde bir takip edecek arkadaşlar kameramız. Şu an ne yapıyoruz? Arkadaşlar arkadaşlar canlı yayın çekmeye başladım. Canlı yayın maalesef olmadı. Yok çekecektim ben canlı yayına başladım. Başlar başlamaz atıldım.
Peki
Çok iyi.
peki benim ee, bu bu videoyu bir arkadaş bir, bir arkadaş falan atabiliyor muyuz?
Herkes de dünya görebiliyor.
He.
Siz de görebiliyor.
O, dur bir dakika.
Dur bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım dur.
Aklıma bir şey geldi. Dur dur dur. Dur ver ver ver.
Arkadaşlar her zaman ayarlanmış kameramız var artık.
Dur ver ver ver. Dur dur dur.
Artık yeni kılıf videosu da arkadaşlar gelecek yan tuşuna. Yeni kılıf aldık. Bir de arkadaşlar projeksiyon aldık. Daha iyi bir şey yapmamız için.
Hello arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Her videonun projeksiyonu bu.
Bir şey söylüyorum.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Balonu gördün mü? Arkasına. Hadi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? O zaman
Hello.
Aa.
gaz çekmeyin abi.
No.
Abi tamam ya. Gaz çekmeyin o ya.
E burada benim çanta.
Oğlum ne kamera yukarıda, ne oluyor?
E benim burada internetim yok da.
Dur.
Peki buranın interneti ne?
Fiber beş G H Z C Gembe.
Dur ben yapayım.
Oğlum sürekli kendime bakmıyorum. Böyle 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 böyle.
Ben ten versus Joker.
on beş gücü. Arkadaşım ne yapıyorsun? Alanımı boşalttın. Arkadaşlar burayı zoomlu çekeceğim bak. Burnumu zoomlu.
Omnitrix. Peki bu Ben tenin şeyi.
Bu modda uzaklaştırma yakınlaştırma yapmak çok mantıklı.
Peki e, böyle bunun uzaylıları var mı?
Bakayım. Bunu uzaylı diyorlar. Uzaylı, uzaylı. Uzaylılara istikbal. Uzaylılara istikbal.
Yo.
Çok iyi abi. Arkadaşlar size şimdi şaka yapacağım. Joker burada ya. Şimdi ne yapacak size bak. Abi ne yapacaksın Jokercik? Abi ne yapıyorsun şehircilere?
Ne yazıyor orada?
Aa bir şey yazıyor. Ne yazıyor lan? Buyur. Bana mesaj atıyor. Bana ne atıyor mesaj? Ters mi lan bu? Ver ver. Ya arkadaşlar yazıyor.
Ya ver abi.
Kodu.
Ya benim.
Çok sıkıldım. Çok sıkıldım abi. Ben çok sıkıldım. Taç yap.
Bu ne lan?
Burum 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 bu.
Oo. Oo tamam dur dur.
Tabletin içi.
O zaman oha.
Olur mu lan öyle? Burum burum. Yeni lambamız, düşürmeyelim bunu. Görüşürüz. Bam. Arkadaşlar tablet videomda maalesef görüşürüz diyemedim çünkü alan dolmuştu. Annemin telefonu alan dolu. Artık tablet çekeceğim. Artık size kırk dakika falan çekebilirim. Ben video on iki dakikalık maksimum çekebilirim. Şu an zaten video kapatacağım. Kanalıma abone olmayı dindo. Like atmayı dindo. Bildirimleri açın arkadaşlar. Siz de ben video attığımda hemen haberdar olacaksınız. Dindo.
Peki
Görüşürüz. Bu da bindo. Bay bay.
gönder gönder.
Sağlık kalın, mutlu kalın. Dindo.
Gönder gönder.